Bathmate Türkiye'den selamlar. Bir müşterimiz hangi modeli alacağı konusunda karar veremedi. Ben de kendisinden e, ereksiyon boyutlarını öğrendim. on üç santime üç santim ölçülerine göre kullanabileceği model numarası beş oluyor. Yani Hydromax beş modeli veya Hydro Extreme beş modeli. Kendisi Hydromax beş modelini tercih etti. Ee, ürünü nasıl gönderiyoruz? Beyaz kutuya koyuyoruz. Ürün gördüğünüz gibi açılmamış bir üründür. Yeni ürün iki bin yirmi üç yılında üretildi. Şeffaf renk model. Ee, ve pat pat ambalaja sarıyoruz. Tabii ki e, gönderici olarak bizim bilgimiz ve alıcı olarak sizin bilgileriniz yazar. Faturası içine eklenir. Fatura aynı zamanda size WhatsApp üzerinden de gönderiliyor. Aynı zamanda çok kısa bir kargo e, kargo videosu çekiyoruz. Yani ürünü kutuya koyuyoruz, sarıyoruz. Ondan sonra kapattıktan sonra da bir resim çekerek gönderiyoruz ki güven olsun diye. Web sitemizden ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Biz iki bin on bir yılından beri bu ürünün satışlarını yapıyoruz. Hydromax markamız iki bin on beş tescillidir. Bathmate markamız iki bin on üç yılında tescil edilmiştir. Tabi on yıl geçtiği için markamızı yeniledik. iki bin otuz üç yılına kadar Bathmate markası bize ait. Web sitelerimizde, iletişim sayfamızda bütün belgelerimiz mevcut. Bize WhatsApp'tan da ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.